Bakalım şimdi bir tane mavi mardin var. Önceden bir tane miski vardı, onu çekiyorduk. O kuş yok oldu. Şimdi bir tane mavi gibi dumanlı gibi bir şey alışmış. Bakalım teminden beri gelip çekiyor çekiyor, yabozlarla gitti. Ha bakın bak gel çıktı bak gene. Bak orada boş arsaya inmeye çalışıyor. Bütün yabaniler orada ekmek yiyor ya. Geliyor bir de şuradaki binaya çekiyor. İnemiyor, tekrar yabozların peşine gidiyor. Tekrar geliyor, bakalım ne olacak. Gösterecek mi kendini gene? Şurada birkaç tane yaboz var şu ilerideki binada. Bakın orada. Oralara çekiyor şu anda. Çok da güzel kuş ya. Bakın bak geliyor bak. Bana da inmiyor. O kadar yem atıyorum bak. Bak. Gel gel. Bir inse var ya. Heh, gel gel gel. Gel gel gel. Yok kanka benim buradan dönüyor işte. Gidiyor oraya, ne varsa o yabanilerin içinde. Alışmış onlara. Bir atsa kendini buraya var ya. Çok da güzel kuş ha. Takır takır çekiyor. Garantili. Oyunlu. Dur bakalım gene çıkacak mı? Kolay kolay inemiyor zaten. Bak teminden beri o 2-3 kere geldi, inemedi. Bakın orada gene. Bak gene çekiyor. Gel gel gel. Lan bize de inmiyor arkadaş. Bir inse. Ne varsa orada o binada. Bak oraya. Hep oraya atıyor kendini. Gel gel gel. Bu üçüncü. Bu yarım saattir böyle bu kuş. Gel gel. Ulan gel işte, açlıktan öleceksin orada gel. Bizde bedava yem var burada. Bakın hala çekiyor. Düşerse oraya düşüyor zaten ya. Gel gel. Yok aga. Sanki yemin etmiş buraya gelmemeye. Bakın orada bak. Oraya atacak zaten. Başka bir yere atmıyor. Düşerse oraya düşecek. Bak, yarım saattir oraya hop atacak, attı. Yani bok var orada. Şerefsize bak. Gel bize. İndi.